Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Şimdiki en son alışveriş merkezini basmıştık ya, şimdi sırada yeni bir görev var, ona gidiyoruz. Yeni görevimiz, vallahi hastayım, ötüyorum resmen. Nefes alırken böyle değişik sesler çıkıyor benden. Neyse, ondan dolayı şey yapmayın. Şu arabayı aldım, bununla da 2 kilometreyi 1 saatte gidiyoruz. Hadi bakayım çık. Oo, çıkmalıyım. Şimdi hatırladığım kadarıyla en son camlarını kırmıştık ya AVM'nin. Adam biri diyor ki ben haraç vermem arkadaş diyecek. Ondan sonra Tommy bu sefer bomba kuracak. Yani cam patlatma değil. Lance'e kızıyor burada. Lance de ayrılık sinyalini burada veriyor. Yanına adam alacak. Gelin bakayım siz benimle. Gel atla. Atla gel. 2 kişilik. Buraya sığamayız. Buna da sığamayız. Gelin bakayım benimle. Şuradan bir tane işe yarar araba alalım. Gel. Lan Allah cezanı vermesin. Tam oraya mı koydun? İn bakayım sen arabadan. Binin çocuklar. Ben daha kibarım. Arabaya binin dallamalar dedi direkt. Evet, dediğim şey buydu. Çok değişik sesler çıkıyor boğazımdan. Farenjit olacağım gene galiba. Allah esirgesin ya. Evet. Burası mı? Hadi inin de çocuklar, vurun bakayım şunları. Sizi göreyim. Saldır. Oğlum saldırın. Saldırın, vuruşun. Oğlum salak, bana ne bakıyorsun? Vursana. Allah Allah. Bunlar git ve patronla konuş. Patron gelsin bakayım buraya. Bunlar bir işe yaramıyor. Ben bunlar çatısında izleyeyim dedim. Biraz daha abi lanet yine buna ihtiyacım yok. Bu adamlar DPP güvenlik şirketinde çalışıyorlar. Gidin derdinizi onlara anlatın. Seninle sonra görüşeceğim. Evet evet, her neyse. Adam baştan savdı resmen.
DPP güvenliği sarsmalıyım. Bunlar bir işe yaramıyor ki. Adamlar bana sıktı, öyle baktılar. Bunları öldürsem mi acaba? Atlayın lan. Vallahi oyunun dallamalar dediği kadar var ha. Gerçekten bunlarda dallamalık var. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Ne biçim iştir bu? Ben size güveniyorum. DPP güvenliği sarsmalıyız. Bakalım DPP, DPP. Saldırın oğlum. Hadi. Oğlum kaçmayın, saldırın. Saldır, saldır, bana sıkıyorlar. Ha, aferin, aferin, iyi sıktılar ha. Ben sizi savaşırken görmek istiyorum. Benim için savaşın. Hadi aslanlarım, savaşın benim için.